Şimdi şöyle, hazırlıklarımızı İstanbul Riva Milli Takım Tesislerinde sürdürüyoruz. Çünkü biliyorsunuz deprem dolayısıyla <clears throat> hatta depremden daha önce aslında stadımızda bazı sıkıntılar varmış ama deprem olunca farkındalık daha da arttı biliyorsunuz. O yüzden biz stadımızda maç oynayamıyoruz. İstanbul'da çalışmalarımızı da zaman zaman İstanbul Riva tesislerinde yapıyoruz. Hazırlıklarımız son biliyorsunuz Bandırma maçında önemli bir galibiyet elde ettik. Ligin bizim adımıza çok önemli bir galibiyetti. Alt sıralarda bulunuyoruz. Bir an önce alt sıralardan kurtulmak adına önümüzdeki maçlardan da puanlar çıkartmak zorundayız. Ama oyuncu grubum gerçekten bu işe özverili bir şekilde sarıldıklarını son maçlarda, özellikle biz geldikten sonraki maçlarda Altay maçı hariç diyebilirim bunun için. Bütün maçlarda önemli bir performans ortaya koydular. Özellikle son maç 2-0'dan çok önemli bir geri dönüş sağladık biliyorsunuz. 4-2 kazandığımız maçta. İyi gidiyor. Sakaryaspor maçının hazırlıklarını da İstanbul'da Riva tesislerinde sürdürüyoruz. Tabii deprem hiç istemediğimiz bir olaydı. Bütün Türkiye için can kayıplarımız vardı. Öncelikle yine yakınlar kaybedenlere başsağlığı ve ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Aslında Erzurumspor, Erzurum olarak çok fazla deprem hissedilmedi biliyorsunuz ama stat konusunda bazı problemler yaşadık. Stadımızda biraz önce de söyledim. Aslında depremden önce bazı sıkıntılar varmış. Çökme tehlikesi, hani deprem olursa çökme tehlikesiyle alakalı. Bunun için stadımızda oynayamama kararı alındı Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından. Bu bizi aslında çok büyük sıkıntıya soktu. Çünkü kendi taraftarımız önünde, kendi seyircimiz önünde Erzurum'da maç oynamak bizim için çok önemliydi. Zaman zaman konsantrasyon kayıplarımız oluyor. Çünkü çok fazla dağılıyoruz. İstanbul, Erzurum arası İstanbul'da oyun oynayamıyoruz. Erzurum'da maç oynayamıyoruz. İstanbul'da kalıyoruz. Zaman zaman Erzurum'a gidiyoruz. Konsantrasyon dağınıklığına da sebep oluyor. Bunun sıkıntılarını da yaşıyoruz. Geçmiş maçların bazı bölümlerinde bunun sıkıntılarını yaşadık. Tabii ki Erzurum'da kendi taraftarımızın önünde oynamak bizim için çok çok önemliydi ki ben burayla ilk anlaştığımızda en büyük gücümüzün taraftar olduğunu söylemiştim. Onların önünde oynayamamak bizim için büyük bir kayıp. Ama biraz önce de söyledim. Oyuncularım bu işe ne kadar inandıklarını gerçekten gösterdiler. Bizim için büyük bir sıkıntı olmasına rağmen gerçekten oynadığımız maçlarda iyi bir performans ortaya koyduk. Dediğim gibi önümüzdeki maçlarda da bu performansımızı devam ettirip ligde kalacağımızı düşünüyorum. Buradaki taraftarlarımız da gerçekten bizi yalnız bırakmıyorlar. Maçlarda gerekli desteğe Ve yanımızda olduklarını gösteriyorlar. Ama tabii kendi şehrimizde ve kendi stadımızda oynamak çok farklı bir duygu, çok farklı bir atmosfer. Ama burada bizi destekleyen, burada yaşayıp da buradaki maçlarımıza gelen taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki maçlarımızda da burada galiba iki tane daha maç oynayacağız. O maçlarda da onların desteğini bizden esirgememelerini istiyoruz. Başkanla zaman zaman önümüzdeki sene içinde konuşmalarımızı yapıyoruz ama öncelikli olarak ilk hedefimiz bu sene bu ligi kazasız belasız atlatmak ki bu yolda da önemli adımlar attık. Önce bu sezonu bir geçelim. Önümüzdeki senenin hedeflerini, yapılacak işleri yavaş yavaş da olsa başkanla konuşmaya başladık. Ama söylediğim gibi öncelikle bu sezonu kalan maçlarda en iyi performansımızı sergileyip Erzurumspor'u bu ligde tutup senenin planlarını öyle yapmayı düşünüyoruz. Ya bununla alakalı benim çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Aslında kanunlar ve federasyonun belirlemiş olduğu bazı kriterler var. Pro lisansı olmayan antrenör ligde takım çalıştıramaz diye. Bunun kuralı var. Zaten federasyonumuz bununla alakalı yasasını, kuralını koymuş. Benim çok fazla bir şey söylememe gerek kalmıyor aslında. Zaman zaman maç oynanırken tabii ki biz de bazı sıkıntılar yaşıyoruz hakemlerle alakalı. Bazı sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Ama onların iyi niyetli olduğuna gerçekten ben kendi adıma çok inanıyorum. Ama maçın içinde bazı tabii ki talihsiz kararlar olabiliyor. Bu son haftalarda bizim adımıza çokça yaşandığı için ben son oynadığımız iki maçtan sonra hakemlerimizle alakalı bu konulara değindim. Ama asla kötü niyetli olduklarına inanmıyorum. Hatalar olabiliyor. Yani onları da hoş karşılamak lazım. Ama ligin bu son bizim adımıza girilen 4 maçlık haftasında bizim ligde oynanacak 4 maç var. Bu 4 maçta çok azami gayret gösterip hakemlerimizin de hani hiçbir takımın kaderiyle oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Ama tekrar ediyorum, asla kötü niyetli ya da farklı bir davranış içine girdiklerini düşünmüyorum.